Çocuklar, bugün sizlerle Türk bayrağı yapacağız. Bunun için ilk önce beyaz bir kağıda ihtiyacımız var ve kaleme ihtiyacımız var. Kalemle ilk önce yıldızımızı çiziyoruz. Ben daha önce çizdim sizin için. Yıldızımızı ve hilalimizi, ayımızı çizdikten sonra kalemimizi bırakıyoruz. Kırmızı bir renk pastel boyaya ihtiyacımız var. Ve ilk önce sınırlardan boya, boyamaya başlıyoruz. Çünkü ay ve yıldızın içine taşırmamamız gerekiyor çocuklar. Sınırları dikkatlice çizdiğimiz zaman, boyadığımız zaman içine taşırma olasılığımız azalır. Evet, şimdi bu tarafı yapıyorum. Dikkatli yapıyoruz bu bölümleri. Elimiz kayabilir ve yıldızımızı bozabiliriz. Eğer evimizde Türk bayrağı yoksa beyaz bir kağıda ay ve yıldız çizip Türk bayrağımız olabilir. Evet, yıldızımız ortaya çıktı. Şimdi buraları şu şekilde boyayabilirim artık. Hiç boşluk kalmayacak şekilde boyuyorum. Hadi bakalım siz de başlayın.